Robinson Crusoe. Issız bir adaya düşen bir adamın hayatın bütün zorluklarına karşı yalnız başına verdiği mücadeleyi ve var olma savaşını anlatan Robinson Crusoe adlı romandan alınan bir bölümü dinleyeceksiniz. Issız Ada. Kiralık gemiyle 1 Eylül 1659'da Afrika'ya doğru yola çıktık. Kaptan da dahil olmak üzere gemide 14 kişiydik. San Agustin burnundan geçerek okyanusa açıldık. Yıllar sonra yeniden engin denizle baş başa olmaktan çok mutluydum. Duygularım tazelenmiş, yeniden canlanmıştım. Yolculuğumuzun başlangıcında kaygılanacak bir durum yoktu. Hava koşulları da çok iyiydi. Rüzgar yelkenlerimizi yeterince şişiriyor, gemiyi hedefe doğru itiyordu. Yolculuğun keyfini çıkarıyordum. Ne var ki keyfim uzun sürmedi. Ekvatorun 7 derece 22 dakika kuzeyine vardığımızda rüzgar artmaya, dalgalar köpürmeye başladı. Her şey öyle hızlı gelişti ki neye uğradığımızı şaşırdık. Dalgalar devleşti, rüzgar fırtınaya dönüştü. 120 tonluk gemi okyanusun ortasında fındık kabuğu gibi yalpalamaya başladı. Bazen arkası suya batıyor, burnu dikleşiyor, sırt üstü yatacak gibi oluyordu. Sancağı bazen iskeleye yatıyor, tam batacakken doğrulmayı başarıyordu. Bu arada da 3 tayfayı dalgalara kaptırdık. Her an biz de aynı sonu yaşayabilirdik. Kendi kendime çok kızıyordum. Böyle bir tehlike olasılığının her zaman olduğu bir yolculuğa ne gerek vardı sanki? Şu anda çiftliğimde olsaydım keyifli keyifli kahvemi yudumluyor olabilirdim. Ah akılsız kafa, ah! Her geçen süre biraz daha yıpranan gemiyle Afrika kıyılarına varmamız olanaksızdı. Kaptanla baş başa verip durum değerlendirmesi yaptık. Kaptan, en iyisi İngilizlere ait adalardan birine sığınmak, dedi. Dev dalgalar arasında gemiye yön vermek olanaksız değil mi, diye sordum. Kaptan umutsuzca bana bakarak güç duyulur bir sesle, ne yazık ki haklısın, dedi. Anlıyordum, yapacak bir şey yoktu. Dalgalar bazen azalıyor gibi olsa da kısa zamanda yeniden azgınlaşıyordu. Çaresizlik içinde sürüklenirken bir ara tayfalardan birinin bağırtısıyla yüreğim umutla doldu. Kara! Kara! Kamaramdan dışarı fırladım. Diğerlerinin baktığı yöne baktığımda kapkara bulutlar arasında hayal meyal de olsa karayı görebildim. Sevinçle bağırmaya başladık. Yaşasın! Kurtuluyoruz! Gemi hızla karaya doğru sürükleniyordu. Bu kez de kayalara çarpıp parçalanma korkusu sardı içimizi. Çok geçmeden korkumuz gerçekleşti. Korkunç bir gürültüyle sarsıldık. Gemimiz sivri kayalara çarptı. Kıyıya çok yakın sayılmazdık. Kurtuluş sevincinin yerini yeniden ölüm korkusu aldı.
Dev dalgalar geminin üzerinden aşarken bizi yutmaya çalışıyordu. Gemide daha fazla kalamazdık. Sandalı binbir güçlükle denize indirip biraz da şansın yardımıyla sandala binebildik. Kürek çekmemiz olanaksızdı. Kollarımızla sandala sıkı sıkıya tutunmuştuk. Sandal dalgaların oyuncağıydı sanki. Batıyor, çıkıyor, yalpalıyor ama batmıyordu. Kurtuluş umudum artmaya başladı. Çok geçmeden karaya ulaşabilecekmişiz gibi görünüyordu. Ama yine umutlar boşa çıktı. Kendimizi önce dev bir dalganın tepesinde, sonra da baş aşağı denizin dibinde bulduk. Hepimiz sulara gömüldük. O anda yapabileceğim tek şey soluğumu tutmak, yüzeye doğru kulaç atmaktı. Kollarım vücudumu taşımakta zorlansa da sonunda yüzeye çıkmayı başardım. Derin bir soluk almak için ağzımı ardına kadar açtım. Azıcık soluk alabilmişim ki kocaman bir dalga beni yeniden içine aldı. Bu kez midem tuzlu suyla doldu. Artık hareketlerimi denetleyemiyordum. Rastgele çırpınıyor, kulaç atmaya çalışıyordum. Hangi yönde ilerliyordum ya da ilerlemiyor da olduğum yerde mi dönüp duruyordum, farkında bile değildim. Gittikçe gücümü yitirdim. Düşüncelerim bulanıklaştı, gözlerim karardı ve kendimi dayanılmaz bir uykunun kollarına bıraktım. Robinson Crusoe'nun başına neler gelmiş olabilir? Aradan ne kadar zaman geçti bilmiyorum. Bir kabustan uyanır gibi gözlerimi açtım. Korkuyla doğrulunca dalgaların durulduğunu, denizin dümdüz olduğunu fark ettim. Kıyıda, kumsaldaydım. Benden başka kimse yoktu. Az ötemde bir çift ayakkabı, 3 şapka ve birkaç parça eşya gördüm. Benden başka kurtulan birini göremeyince çok üzüldüm. Gemi yaklaşık 400 metre kadar ötede denizin ortasındaydı. Sivri kayaların arasına sıkışmış, hareketsiz duruyordu. Gövdesi yer yer parçalanmış olsa da bütünlüğünü koruyordu. Gemiden ayrılmasaydık diğerlerinin de yaşıyor olabileceğini düşündüm. Ama bunu bilemezdik. Bu arada gökyüzü batmakta olan güneşin kızıllığına bürünmüştü. Kendimi birden yapayalnız, zavallı hissettim. Burası neresiydi? Bir kıta kıyısında mıydım, bir adada mı? Yaşayanlar var mıydı burada? Gözlerimi açmamla birlikte aklıma sayısız soru geldi. Ne yazık ki hiçbirinin yanıtını bilmiyordum. Gece açıkta kalamazdım. Geceyi geçirmek için barınacak bir yer aramaya başladım. Kumsalın hemen gerisinde ağaçlık alanlar vardı. Oraya giderek kalın gövdeli, iri ağaçlardan birine tırmandım. Kalın ve sık dallar arasında rahatlıkla oturabileceğim bir boşluk gördüm. Sabaha kadar burada kalmaya karar vererek boşluğa yerleştim.
Ne kadar acınası bir duruma düşmüştüm. Başıma daha neler gelecekti? Elimde olmadan moralimi daha da bozan şeyleri düşünürken uykuya daldım. Sabahın erken saatlerinde güneşin ilk ışıklarının gözümü kamaştırmasıyla uyandım. Bir an için nerede olduğumu anlayamadım. Kısa bir süre sonra acı gerçekle yüz yüze geldim ve yüreğimin daraldığını hissederek ağaçtan indim. İlk işim nasıl bir yerde bulunduğumu anlamak olmalıydı. En yakındaki tepeye tırmandım. Tepe ağaçlıktı. En uzun ağaçlardan birine çıkarak çevreye baktım. Dört tarafımın suyla kaplı olduğunu gördüm. Burası oldukça büyük bir adaydı. Adada hiçbir uygarlık belirtisi görülmüyordu. Ne bir yol, ne bir ev, ne duman, ne de bir tarla. Burası yalnızca doğanın yaşadığı bir adaydı. Ormanlık alanlar, dereler, vadiler, kıyılardaki kayalıklar ve kumsal el değmemiş sadelikteydi. Ağaçtan inerek az ilerideki bir kayaya oturup çevreyi izlemeye başladım. Bir yandan da ne yapacağımı düşünüyordum. Yapabileceğim en iyi şey durumu kabullenmekti. Ağlayıp dövünmenin hiçbir yararı yoktu. Çok acıkmıştım. Kıyıya indim. Gemide yiyecek bulabileceğimi düşünüyordum. Deniz gelgit nedeniyle hayli çekilmişti. 300 metre kadar yürüyerek gemiye yaklaştım. Kalan kısmı yüzerek geçtim. Sarkan iplerden tırmanarak gemiye çıktım. Heyecanla ambara indim. Yiyecekler, eşyalar sapasağlamdı. Bu iyiye işaretti. Kurutulmuş yiyeceklerle karnımı doyururken bir yandan da bundan sonra ne yapacağımı düşünüyordum. Issız bir adadaydım. Bu acı ve yalın bir gerçekti. Buradan kurtulmak için yakınlardan geçecek bir gemiyi beklemekten başka yapabileceğim bir şey yoktu. Öncelikle kendime güvenli bir barınak ayarlamam gerekiyordu. Gemide uzun süre gereksinimlerimi karşılayacak kadar malzeme vardı. Adaya silah, giysi, yiyecek, araç gereç çıkarmalıydım. Ama nasıl? Yüzerek götüremezdim. Bir taşıyıcı yapmalıydım. Gemide küçük bir sal yapabileceğim kadar malzeme vardı. Güvertede bir sal yaptım. Tek başıma denize indirmem olanaksız olduğu için salı denize ittim ve suya atlayarak onu gemiye bağladım. Yeniden gemiye çıktım. İple sallandırarak sala, yiyecek, 5 tüfek, bol barut, balta ve türlü araçlar indirdim. Salı kıyıya götürüp malzemeleri karaya taşıdım. Bunlarla bu ıssız adada kendimi zengin biri olarak hissettim. Ya gemi açıkta batsaydı, hiçbir malzeme bulamasaydım halim ne olurdu? Bunu düşünemiyordum bile. Geceyi geçirdiğim ağacın tepesinde kuşlar gibi tünemek istemiyordum. Kıyıdan biraz içeride, kuytu bir yerde geçici bir barınak yaptım. O geceyi de orada geçirdim. Ertesi gün gemiden getirdiğim yelken bezleriyle barınağımın yanına bir çadır yaptım. Yağmurdan ve güneşten bozulabilecek malzemeleri çadıra yerleştirdim. Yeni bir fırtınanın gemiyi batırmayacağını bilemezdim. Bir sal dolusu daha malzeme taşıdım. O geceyi barınağımda deliksiz bir uyku çekerek geçirdim.
Ertesi gün salı gemiye bağladıktan sonra ambara girdim. Issız adada işime yarayabilecek şeyleri bir kenara ayırmaya başladım. İçeride ne kadar zaman geçirdim bilemiyorum. Geminin hafifçe sallandığını hissettim. Güverteye çıkıp baktığımda fırtınanın çıkmak üzere olduğunu gördüm. Malzemeleri aceleyle sala indirmeye çalıştım. Bu arada fırtına aniden şiddetlendi. Gemi sallanmaya, gövdesinden çatırdama sesleri gelmeye başladı. Sal, köpüklü dalgalar arasında batıp çıkıyordu. Bu durumda yeni malzeme indirmek akıllıca değildi. Canımı kurtarmalıydım. Güverteden suya atlayıp sala tutunmaya çalıştım. Bu arada hızla gelen güçlü bir dalgayla denizin dibini boyladım. Yüzeye çıktığımda saldan çok uzakta olduğumu gördüm. Canımı kurtarabilmek için kıyıya yüzmekten başka çarem yoktu. Köpüklü azgın dalgalar arasında zorlukla kulaç atıyordum. Kendimi kıyıya attığımda bitkin düşmüştüm. Fırtına daha da şiddetlenerek sabaha kadar sürdü. Eğer barınağımı kuytu bir köşeye yapmamış olsaydım mutlaka onu da fırtınaya kaptırırdım. Ertesi gün öğleye doğru ortalık sakinleşti. Barınağımdan ayrılarak sahile koştum. Geminin yerinde yeller esiyordu. Batmış mıydı, açık denize mi sürüklenmişti anlayamadım. Üzgündüm. Adada çok işime yarayacak yiyeceklerden ve malzemelerden olmuştum. Bir yandan da mutluydum. Barınağıma epeyce malzeme taşıyabilmiştim. Robinson Crusoe sizce adadan kurtulabilecek mi? Daniel Defoe.